Merhaba arkadaşlar.
Var.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet. Biz bugün
Şimdi sizlere Kıvanç'ın toptan resmini çıkaracağız.
evet.
Hadi başlayalım.
Domino taşlarla değil topla.
Evet. Biz değişik olsun istedik. Toplarla yapalım.
Hani ben baykuş kızım oluyorum.
Baykuş kız mı?
Evet.
Yok canım, ne alakası var?
<laughs> Ben
Yok.
gülüyorum.
Caniko, ne alakası var?
Ne gülüyorum? Anne, gülersem hepsi dökülür ve dağılır.
Dökülmez ve dağılmaz.
Neden? Domino taşlar gibi değil mi?
Değil.
Hı? Nasıl olsa da ezelim.
Toplar biraz oynuyor yalnız Kıvanç. Durmuyor. Koşuyor.
Ben burada paylaşıyorum.
iki iki üç üç.
Ayağımı mı yapıyorum?
Donat. Toplarla donat.
Anne.
Kıvancı.
Bunlar. Anne, nasıl kaldıracaksın beni? Nasıl kaldıracaksın beni?
Bir dakika bekle, top yet.
Bitince. Arkadaşlar ben paylanço oluyorum ya da bir tane canavar oluyorum arkadaşlar. Paylanço burnumda olsaydı keşke. Keşke paylanço burnumda olsaydı. Annem topu doldurmaya gitti. Bay bay. Merhaba. Bay bay diyeceğime merhaba arkadaşlar dedim çocuklar. Paylanço burnumda olsaydı.
Geldim. Toplar geldi. Donat, donat.
Donat. Her şekilde yapılan donat. Anne. Neyi mi yapıyorsun şimdi?
Ayaklarını.
<laughs> Anne.
Hı.
Bir, biri senin ayağına geldi.
Dikkat et.
Anne, biri benim ayağımda. Anne, biri benim ayağımda, çok gıdıklanıyor ayağım.
Tamam, şöyle yapalım o zaman.
Anne.
Ellerini oynatma. Bozulur yoksa.
Anne, domino taşları gibi yıkılsaydı mahvolurduk.
Bekle şimdi.
Anne ben canavar surat mı oluyorum?
Bak. <laughs> Net gözüküyorsun Kıvanç. Biraz öyle kal da muhabbet et arkadaşlarınla. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
La ne?
Kıvanç'ın toptan heykelini çıkardık. Dokunma. Bozma. Şimdi Kıvanç'ı kaldıracağım ve şekilleri bozmadan almaya çalışacağım.
Peki nasıl kalkacağım?
Bana uzatacaksın yavaş yavaş. Yavaş. Ver, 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 ver. Bekle, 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 bekle. Ayaklarını oynatma. Dur tutayım şöyle. Heh. Şimdi yavaş, yavaş bozuluyor. Basma, gel. Bakın arkadaşlar.
Ve son hali neresi?
Koy onu yerine. Hı, oraya koy.
Burası. Halim gerçek haliyle.
Ben de şuradan düzelteyim.
Ve benim halim gerçek haliyle.
Bakın arkadaşlar. Evet. Çok güzel olmuş Kıvanç ya.
Evet. Anne şimdi bozsam mı?
Hayır hayır bekle. Resmini çekeceğiz daha. Çok güzel olmuş ya.
Bu. Bu.
Bakın arkadaşlar.
Ya anne ayı paylanço olmuşum.
<laughs> Palyaçoya benzemişsin ya Kıvanç. Ay girme sakın içine, bozulur aşkım. Bozma, resmini de çekelim.
Bozmadım.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Kıvanç da oturdu yanına ya.
Hayır.
Çok güzel olmamış mı?
Anne yanına yatsam ikimiz de paylancı oluruz.
Biz çok beğendik. Yatamazsın aşkım, top olduğu için değdiğin an bozuluyorlar.
Hayır, topların içinde yatmayacağım. Buradan git.
Baksanıza ya.
Anne bu...
Kocaman oldu. Kıvanç kocamanmış.
Anne.
Efendim?
Anne kocamanım ya.
Evet.
Buraya yatarsam bunların hepsi mahvolur.
Evet, yapma sakın.
Anne top, top havuzunda şimdi yüzebilir miyim?
Evet.
Çup.
<laughs> Resmimizin son hali arkadaşlar.
Yüzüyorum bari.
Şu an Kıvanç havuz hayal ediyor. İçinde de toplar olan top havuzunda yüzüyor. Elindeki kalemi bırak ama gözüne batmasın aşkım.
Değiştim. Ben, ben de burada boyama yapıyordum.
Hem boya mı hem top havuzu mu Kıvanç?
Evet.
Top havuzu. Resmimizin son haline bakın çocuklar. <laughs>
Bir daha.
Top havuzuna cumburlop yavaş. Allah. Yüz. Şup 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 şup.
Ay kaçıyordu.
Kaçmasın. Şup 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 şup.
Yüzüyorum.
Bana bir bay bay yap bakalım oradan.
Bye bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Anne yatınca, yatınca ne oluyor biliyor musun?
Bay bay.
Bye.